Uh, my name is Richard Precious. I'm the project manager for Dost. Uh, primarily, we're a uh, marine coating specialist, uh, well known for producing high quality coatings on super yachts. Uh, we also are active in the wind turbine blade manufacturing industry and in industrial buildings and the coating of uh, large industrial structures. Uh, we've uh, come to Turkey uh, and to the Turkeybuild two thousand fifteen exhibition in Istanbul to present a new range uh, of products. Uh, these are flooring systems, uh, and we are hoping to become a major uh, installer of high quality flooring systems in Turkey.
Biz Bolidt markasını Türkiye'de çatlama ve kabarma yapmayacak şekilde garantisi olarak Türkiye piyasasına sunma kararı aldık ve bunun en az minimum sekiz yıl garantisini vererek arkasında durduk. Bugün baktığımızda gelişen zamanımızda teknoloji hep kendini ilerlemektedir. Bolidt markası da Dost'la beraber Türkiye'de son teknolojiyi kullanarak isterseniz gece yaşantısında, disco, bar, kafelerde, isterseniz hastane, laboratuvar ortamlarında, isterseniz spor salonlarımızda aklınıza gelebilecek, sınırlarınızı zorlayacak bütün üç boyutlu olarak da yer kaplamalarında size hizmet sunmak için Türkiye'ye ilk adımını atmış bulunuyordur. Bana sorarsanız bence Türk halkı için, Türk müteahhitleri için bu kazanılmış bir olaydır.
Spor sahalarında çok e, uyguladığımız bir sistemler var. E, düşme anında kişilerin vurulmayacağı bir şekilde yumuşak e, özellikli malzemelerimiz mevcut. E, ondan sonra Hastanelerde hijyen, antibakteriyel ortamlar çok önemli. Bizim bütün malzemelerimiz hijyendir. U V dayanıklıdır, sararmaz, e, renk değiştirmez, aşınmaz. Gösteri merkezlerinde, özellikle kültür merkezlerinde, e, eğlence merkezlerinde çok farklı e, ekstrem desenler uygulayabiliyoruz. Makinelerin yoğun bulunduğu alanlarda kullanıldığı zaman e, makinelerin doğurmuş olduğu statik enerjiyi biz antistatik hale getiriyoruz. E, bu tür sistemlerimiz mevcut. Ondan sonra e, temizliği çok kolay olur. Çünkü eklemesi yok. E, bir köşeden başladığımız zaman kapısına kadar, duvarına kadar komple bir yer, bir zemin oluşturduğumuz için e, kırıl, e, ekleme yeri yok ve e, bakteri hapsi oluşmuyor. Zeminde istenilen resim veya desen uygulanır. Desenin üzerine transparan malzeme uygulandığı zaman zemin tamamlanmış olur ve insanlar yerde görmek istediği her şeyi görebilir. yedi yüz kırk kiloya santimetre başına ağırlık dayanağı olan malzemeler kullanıyoruz. Ee, endüstriyel alanlarda da yine kenarlarını süpürgelik dediğimiz sistemle kaldırıyoruz ve köşe e, dezavantajını ortadan kaldırmış oluyoruz.
Wir wollten unsere gewohnte Qualität auch diesmal in die Türkei mitbringen. In der Türkei haben wir ganz besonders äh, Wert darauf gelegt, mit Bodenbeschichtungen unseren Standfuß zu greifen. Wie Sie es schon vorher kennen, haben wir unsere Teams so weit gebracht, dass wir überall in der Welt tätig werden können. Türkei ist für uns ein ganz besonderer Ort. Da wir alle türkischstämmig sind, wollten wir natürlich auch hier unsere gewohnte Qualität mitbringen. Wir haben hier versucht, in den letzten Monaten alles aufzubauen, sind auch diesmal mit der Messe vorangekommen. Die T U Y A P findet jedes Jahr statt. Dieses Mal haben wir es geschafft, auch hier teilzunehmen. Mit einem sehr großen Erfolg, der uns wirklich überrascht hat, in diesen Qualitäten auch hier in der Türkei in den hochpreisigen Segmenten auch Platz zu finden. Ich finde es auch sehr interessant, alle ausstellenden Firmen hier zu sehen, die weltweit schon anerkannte Namen haben und dass wir unter denen sind, die auch jetzt hier anbieten können.
Gerçekten Türkiye'de böyle bir sistemin getirilmesi kalite yönünden bir yarışa gireceğini tahmin ediyorum. Ve buradaki arkadaşları gönülden tebrik ediyorum. Türkiye'de böyle bir stand açmaları, tanıtmaları, aynı zamanda da buradaki kaliteli ekibiyle beraber burada bu sunuları yapmaları takdiri şayan gördüm.